Merhume Ayşe Gönen Hanımefendi'nin kaleme aldığı, bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Çınar Dergisi'nde yayınlanmış gerçek bir hayat hikayesi. Yılbaşı Çavuşu. Çocukluğumun geçtiği küçük ilçemizde genel olarak mutlu bir hayatımız vardı. Öyle ya, ülkemiz bir cihan savaşı geçirmişti. Savaşta başarılı olmuş, düşmanları yurdumuzdan dışarı atmış, bağımsızlığımızı korumuştuk. Cihan Savaşı'ndan çıkalı hemen hemen on on beş yıl geçmişti. Savaş bizleri yoksul ama gururlu bırakmıştı. Belki inanılmaz ama babası veya eşi harpte şehit düşmüşler bile bir buruk sevinç içindeydi. İlçemizde epey de gazi vardı. Kiminin ayağı yoktu, kiminin kolu yoktu. Kimininse hem ayakları hem kolları kopmuştu. Gözünü kaybedenler, hala vücudunda düşman şarapnel parçası taşıyanlar ve daha neler neler. Yani küçücük ilçemiz, bünyesinde İstiklal Harbi'nin izlerini oldukça bariz şekilde taşıyordu. Şehit aileleri ve gaziler oldukça gururluydular. Dul kalan şehit eşlerinin ve öksüz kalmış çocuklarının gelirleri yoktu. Gazilerse çalışamayacak durumdaydı. Ama asla kimseden bir şey istemezlerdi. İlçe halkı bu nezakete aynen katılır, onlara alenen bir yardımda bulunmazdı. Evimize ne alınırsa aynısı bir şehit evine veya gazi evine de gönderilirdi. Yiyecek ve giyecekle beraber mendillere çıkınlanmış paralar sepetin bir kenarına konurdu. Kapıları çalınır, açan kişiye bu sizinmiş denip sepet kenara bırakılırdı. Kasabalı kendi arasında bile ben şunu gönderdim, ben şöyle yardım ettim gibi söz söylemezdi. Gönderilenler, yapılan yardımlar ihtiyaçlarına tam cevap veriyor muydu bilinmez ama yetmese bile ne şehit aileleri ne de gaziler benim de şuyum eksik demezdi. Onlar bu vatan için çarpışıp şehit yakını olma sevabını veya gazi olup dünyalık işe yaramaz hale gelmenin şerefini bu dünyada harcamak istemiyorlardı. Sanırım savaşta yaralananların görünüşlerinden, durumlarından dolayı kendilerine incitici bir mahlas takılmasın diye ilçe halkı onlara peşinen isimler yakıştırmıştı.
Hoca Enver gibi, Yedi Döven Ali gibi, Görünmez Kazım gibi. Bunlardan bir tanesi de Yılbaşı Çavuşu'ydu. Asıl isminin ne olduğunu hiç kimse bilmezdi. Herkes onu Yılbaşı Çavuşu diye çağırırdı. Bu gazinin vücudunun hemen hemen sağ yarısı yoktu. Sağ gözünü, sağ kolunu, sağ bacağını kaybetmişti. Kafasının sağ tarafındaki kafatası etleri yanmış olmalı ki derin bir yanık izi görünüyordu. Görünüşü korkutucu olmasına rağmen çok sevecen bir gaziydi. Hala vatan der, başka bir şey demezdi. Yoksul olmasına rağmen biz çocukları nerede görse mutlaka birer şeker, birer ceviz veya benzeri yiyecekler vermeden geçmezdi. Çok az konuşan yılbaşı çavuşunu herkes çok severdi. Benim ailem, diyor merhume Ayşe Gönen hanımefendi, ilçenin en kültürlü, en tahsilli ailesiydi. Babam, dayım, amcam öğretmen, dedem tahrirat katibiydi. Biz altı kardeştik. Dördümüz ilk ve ortaokulun çeşitli sınıflarında okuyorduk. İlçede yalnız ilkokul ve ortaokul vardı. Ağabeyim ve ablam ilçenin bağlı olduğu ilde okuyorlardı. Amcamın oğlu olan Rusuhi ağabeyim ise ilde liseyi bitirmiş, yüksek eğitimini yapmak için Fransa'ya gitmişti. Rusuhi ağabeyim tatilleri Fransa'dan gelince sülalede bayram olurdu. Rusuhi ağabeyimi misafir sandalyesine oturtur. Büyük küçük hepimiz etrafında halka olur. Onun anlattıklarını can kulağıyla adeta ağzımızın suyu akarcasına dinlerdik. Anlattıkları belki doğruydu ama bize masal anlatıyormuş gibi gelirdi. Ah ah! Fransa sen ne güzel, ne ulaşılmaz bir ülkeydin. Ey Fransa! Seninle aynı dünya üzerinde olmak bile bizim için bir gururdu derdik. Rusuhi ağabeyim gitgide bizden değişik hareket etmeye başlamıştı. Mesela yemek yerken bıçak ister, katı yemekleri bıçakla keserdi. Biz hayran hayran seyreder, her birimiz kimsenin görmediği yerde bıçakla yemek yemeyi dener fakat beceremezdik. Bizim hayranlığımıza karşılık babam ve amcam bu durumdan pek memnun değilmiş gibiydiler. Rusuhi ağabeyimdeki değişikliklere neden bizim kadar hayran olmadıklarını anlamak mümkün değildi.
Mesela sabahları günaydın demeyi ondan öğrenmiştik. Öğleden sonra da tünaydın diyorduk. Babam ve amcamsa hala selamun aleyküm demekte ısrar ediyorlardı. İlçemizde kış iyice bastırmıştı. Rusuhi ağabeyim okulu başaramamış, Fransa'dan apar topar geri gelmişti. Fransa ona okul diploması vermemişti ama Rusuhi'yi almış, yerine Rusi'yi göndermişti. Kendi de anlatırken söylediği gibi Fransızlar ona Rusi diyorlarmış. Tam bir Fransız beyefendisiyle aynı ortamda yaşıyorduk ve bu bizi çok etkiliyordu. Bir gün lüks adını verdiğimiz gaz yağı ile çalışan aydınlatma aracının altında sohbet ederken Rusuhi ağabeyim, "Amca," dedi, "yılbaşı geliyor, ne düşünüyorsun?" Babam, "Ne düşüneceğim yeğenim? Geliyorsa gelsin." "Öyle söyleme amcacığım. Yılbaşında yeni yıla giriyoruz. Yeni yılı karşılamayı düşünmüyor musun?" "Yeni yılı karşılamak da ne demek? Biz şimdiye dek bu kadar yaş yaşadık. Yılları karşılamadık. Allah hayırlısını versin." "Olur mu hiç amcacığım? Bir şeyler yapalım. Hem bak çocuklar için de bir değişiklik olur." Biz çocuklar hep beraber başladık. Ne olur baba, ne olur, ne olur yılbaşını biz de yapalım demeye. Bak gördün mü amcacığım, çocuklar da istiyor. Bırak eğlensinler. Hem değişiklik olur. Siz merak etmeyin. Ben her şeyi hazırlarım. Ben Fransa'dayken... Sonunu dinlemek için herkes pür dikkat kesildi. Rusuhi ağabeyim, Fransa'da diye başladığına göre en güzel, en hoş şeyleri söyleyecek ve yapacaktı. Babam ve amcam, yılbaşı kutlamalarına karşı isteksizliklerine rağmen, biz çocuklar manasını bilmediğimiz yılbaşı kutlamalarını canla başla istiyorduk. Bu hiçbir zaman yapmadığımız bir kutlamaydı. Rusuhi ağabey güzel diyorsa, mutlaka biz çocuklar için de güzeldi. Hele Fransa gibi eşsiz bir ülkede kutlanıyorsa daha da güzel olmalıydı. Babam ve amcamın isteksizlikleri bizim istekliliğimiz karşısında yenik düştü. Ve ailece gayesini bilmeden, hangi din mensuplarıyla bir olduğumuzu fark etmeden yılbaşını kutlamaya karar verdik.
Evin kadınları hummalı bir çalışma içine girdiler. Baklavalar, börekler yapıldı. En güzel elbiseler sandıktan çıktı. Evler baştan aşağı temizlendi. Her şey Rusuhi ağabeyime sorulup yapılıyordu. Gerçi babam ve amcam isteksizlerse de zararlı görmedikleri için de sesleri çıkmıyordu. Rusuhi ağabeyim, amcamın karısı olan yengeme, yani annesine, "Mama, hindiyi nereden bulacağız?" dedi. Rusuhi ağabeyim Fransa'dan geldikten sonra annesine mama diyordu. Bu bizim çok hoşumuza gidiyordu. Ne hindisi oğlum? Hindi olmazsa olmaz mı? Mama, hindisiz yılbaşı olur mu? Çocuklar bir kere de hindi eti yesinler. Oğlum, culuğu ben şimdi nereden bulayım? Benim canım mamacığım, sen komşulardan bulursun. Bizim ilçemizde hindi denmez, culuk denirdi. Uzak yakın komşulara haber verildi. O komşu öbürüne, bir komşu diğerine, diğeri diğerine söyleyerek bizim culuk dediğimiz hindi temin edildi. Bu arada komşular da meraklandı. Komşu, culuk olmazsa yerine tavuk olmaz mı? Hı, hayır olmazmış. Rusuhi, Fransa'da yılbaşında hep hindi yenir diyor. Bu yılbaşı dediğiniz de ne komşu? Vallahi bilmem. Fransa'nın yılbaşısı işte. Rusuhi yılbaşı kutlayalım dedi. Eh ne de olsa Fransa görmüş adam. Bizden iyi bilir değil mi? Doğru doğru. Bizimkiler bize bir şey demediler. Bizimkiler bilmezler ki zaten. Böylece bizim sülalenin yılbaşı yapacağı da tüm ilçeye yayıldı. Hazırlıklar tamamlandı. Yılbaşı gecesi geldi çattı. Ailemizin bütün çocukları yeni kıyafetlerini giydiler. Kurdelelerimizi başımıza taktık, sokağa çıktık. Bizim mahallenin bütün çocukları karşımıza dizilmiş bizi seyrediyorlardı. Hepimizde bir hava, bir hava ki sormayın gitsin. Öyle ya, ilçede tek yılbaşını kutlayan bizdik. Bu şeref bizim sülaleye aitti. Fransa'dan gelen tek Rusuhi ağabey de bizde vardı. Her bayram ellerimize yaktığımız kınamız eksikti. Ama Rusuhi ağabeyim buna izin vermemişti. Kınada ne oluyor? Şark bayramı değil bu. Bunun adı yılbaşı, ojelerinizi sürün, dedi.
Hiçbirimiz anlamamıştık. Bayram değil ama bayram geliyormuş gibi hazırlanmıştık. Yemekler, börekler, tatlılar ancak bayramlarda yapılırdı. Sonra bayram gibi de yeni elbiseler giymiştik. Hatta hiçbir bayram yemediğimiz Rusuhi ağabeyimin hindi dediği culuk da hazırdı. Oje dediği neydi kimse bilmiyordu ama cahilliğimiz ortaya çıkar diye ojenin ne olduğunu da soramıyorduk. Hava karardı. Hala komşu çocukları bizleri seyrediyordu. Komşu kadınları da bir şeyler bahane ederek arada bir bizim eve girip çıkıyorlardı. Bizde ise gurur son haddindeydi. Öyle ya, ilçemizde ilk defa yılbaşını bayram gibi kutlayan bizdik. Babam ve amcam yatsı namazını camide kılıp geldiler. Bizler heyecan içinde lüks lambasının altında yılbaşını bekliyorduk. Rusuhi ağabey karton kağıtları çizip boyayıp bir şeyler yapmıştı. Bunun adı neydi Rusuhi? Tombala yengem, tombala. E nasıl bulmuşlar bu oyunu hayret? Fransa'da adı başka. İstanbul'da tombala diyorlar. Şu sofranın zenginliğine bak. Kaç fakir doyar bunlarla dedi yengem. Mama, bırak şimdi fakirleri, keyfine bak dedi Rusuhi ağabey. Hepimiz zevkten dört köşeydik. Oyunlar oynanıyor, fıkralar anlatılıyor, kahkahalar yükseliyordu. Ne iyi ettin de yılbaşını çıkardın. Siz bir de Fransa'daki yılbaşını yaşasanız. Babam kızar diye içki almadım. Orada içkiler, danslar, neler neler. Bütün Fransa sabaha kadar içer, eğlenir, sarhoş olur. Bir ara Rusuhi ağabeyim ayağa kalktı. Elindeki şerbet bardağını havaya kaldırdı. Başını arkaya attı, bütün gücüyle yuhi yuhi yaşasın demeye başladı. Rusuhi ağabeyim daha fazla devam edemedi. Hepimizi yerimizden zıplatan bir sesle yerimizde kala kaldık. Kapı çalınmıyor, adeta tekmelerle kırılmak isteniyordu. Kendini ilk toparlayan amcam oldu. Hayırdır inşallah. Kimdir gece yarısı kapıyı kıran? Hepimiz olduğumuz gibi kala kalmıştık. Hatta ben culuktan bir parçayı ağzıma götürürken sesi duymuş, öylece donup kalmıştım. Rusuhi ağabeyimse ayakta elindeki bardağı yukarı kaldırmış vaziyette duruyordu. Amcam kapıyı koşarak açmış olmalı ki sesi geldi. Buyur, buyur çavuş, hayırdır inşallah.
Amcam daha içeri girmemişti ki, yılbaşı çavuşu dediğimiz gazi, tek ayağının yerine kullandığı bastonunu yere vura vura içeri girdi. Onu ilk defa bu kadar korkunç görüyordum. Sağ tarafı hemen hemen olmayan bu adam kıpkırmızıydı. Ağzından köpükler saçıyordu. Babama dönerek, "Muallim bey, muallim bey, senden muallim olmaz. Olsa olsa senden iyi bir vatan haini olur" dedi. Ne diyorsun sen yılbaşı çavuşu? O nasıl laf? Hele bir otur, soluklan. Bu hiddetinin sebebi ne hayırdır? Oturmak mı? Senin hanene bundan böyle oturmam. Oturanla da konuşmam. Keşke hakaret etseydin. Keşke yüzüme tükürseydin. Keşke sizi gavurun gününü gavurlar gibi kutlarken göreceğime sol yanımı da düşman götürseydi. Durum anlaşılmıştı. Yılbaşı çavuşu bizim yılbaşı kutlamamıza kızmıştı. Bütün gözler ayakta duran Rusuhi ağabeyime çevrildi. Rusuhi ağabeyim hala ayakta, elinde bardakla öylece duruyordu. Kendini müdafaa etmek için başladı. Ne, ne beis var bunda? Biz gavur mu olduk şimdi? Bir yıl bitiyor, bir yeni yıl başlıyor. Biz onun için eğleniyoruz. Yılbaşı çavuşunun Rusuhi ağabeyimi taktığı yoktu. Bütün hiddetiyle babama ve amcama bakıyor, adeta onları bir bardak suda boğmak istiyordu. Siz ikiniz de muallimlersiniz. Talebelerinize Kurtuluş Savaşı'nı anlatırken bu savaşın topla tüfekle kazanılmadığını, bu savaşın iman gücüyle kazanıldığını anlatmıyor musunuz? Dedi. Babam, Allah doğrusu biz de hiç öyle yılbaşı kutlamamıştık ama e, Rusuhi Fransa'da kutlananı görmüş, e, biraz değişiklik olsun diye kabul ettik dedi. Yılbaşı çavuşu, şu elindeki bardağı şerefe diye kaldıran mahdumunuz Fransa'da öğrenecek başka bir şey bulamamış mı? Oradan ilim getirseydi, icat, makina getirseydi, derdimize derman olacak ilaç getirseydi. Getiremedi, e, diplomasını da vermemişler. Gavur diploma verir mi insana? Gavur insana yarayacak merhem verir mi? Aha böyle gavur bayramının nasıl olacağını öğretir, gönderir.
Rusuhi ağabeyim söze zorla girdi. Fransızlar böyle kutlamıyorlar ki. Fransızlar yılbaşında çam dikerler, hediyelerini çam ağacının dibine koyarlar. Bir de onların Noel babaları var. O da ev ev dolaşır, hediye dağıtır. Biz yalnız aile içinde eğleniyoruz. Ne var bunda? Efendi, efendi, bugün sen bu eğlenceyi başlattın. elli sene sonraki nesil çam diker. Bugün kağıttan tombala oynat, elli sene sonra kumarın daniskası girer. Bugün kendi aranızda eğlenin, elli sene sonra kızlarınızı, gelinlerinizi çıplatıp göbek attırırsınız. Bu zehir azar azar girer. Bir daha da çıkaramazsınız. Rusuhi ağabeyim, canım, babam varken sen ne karışıyorsun dediğinde yılbaşı çavuşu, bana bak gavuru benzetmesi. Sen iki ayağının üstünde madamlarla gezerken ben bastonla helaya gitmeye çalışıyorum. Sen saçını ayna karşısında Fransızlar gibi tararken beni görenler kaçıyor. Sen gavurların bayramını onlar gibi kutlarken o gavurlar senin bayramında sana topla tüfekle saldırıyorlar. Kadın, kız, bebe demeden katlediyorlar, dedi. Odada bir sessizlik oldu. Babam ve amcam çok üzgün, Rusuhi abim kızgın, bizler şaşkındık. Gözümüzü yılbaşı çavuşundan ayıramıyorduk. İlk defa tek gözüyle ağlayan birini görüyordum. Evet, yılbaşı çavuşu ağlıyordu. Hem de sesli sesli, bağıra bağıra ağlıyordu. Bana neden yılbaşı çavuşu diyorlar biliyor musunuz? Beş sene askerlik yaptım. Kar demedim, kış demedim, açlığımı hissetmedim. Bir gün bile bebelerimi düşünmedim. Yalnız Allah dedim, vatan dedim, İslam dedim. Gece gündüz gavurlardan kurtulalım, ezanları susturmayalım dedim. Muharebe ederken şu bayramını kutladığınız Fransızlara esir düştüm. Gördüm ki bu gavurlar, Müslümanları en çok bayramlarda, bir de Ramazan ayında katlediyorlar. Derken onların bayramı yılbaşı geldi. Beni şehrin kalesinde Fransız işgal ordusunun iç hizmetinde kullanıyorlardı. Bir akşam sizin şimdi yaptığınız gibi masaları donattılar, içkileri açtılar. Bana da kırmızılı beyazlı bir elbise giydirdiler. Başıma da bir şapka taktılar. Lisanlarından anlamıyordum.
İşaretle çat pat öğrendikleri Türkçe ile akşam yapacakları eğlencede istediklerini getirtiyorlardı. Her şey hazırdı. Derken bana masalarındaki hizmetten başka bir şeyler yaptırmak istediklerini anladım. Diğerlerine göre daha iyi Türkçe bilen bir Fransız subayı, "Şu kapıyı aç, içeridekilerden her birimize birer tane getir," dedi. İşaret ettiği yere gidip kapıyı açtım. İçeride elbiseleri çıkartılmış, altı tane, yaşları on yedi on sekiz gibi olan Türk kızları vardı. Çırılçıplak soyunmuşlardı. Elleriyle vücutlarını kapatmaya çalışıyorlardı. Gözlerinden yaş oluk gibi akıyordu. Bana bakarak yalvarıyorlardı. Ne olur mösyö, ne olur bize acı. Verme onların ellerine, ne olur. Bana neden mösyö dendiğini anlamamıştım. Sonra üzerimdeki elbisenin farkına vardım. Bu bana giydirdikleri kıyafet, Hristiyanların Noel babalarının kıyafetiydi. İçeridekiler de seçilmiş, güzel Müslüman Türk kızlarıydı. Benden kendi Müslüman kızlarımızı ellerimle onlara peşkeş etmemi istiyorlardı. Gözümün önünde her şey silindi. Geri döndüm. Bre hayvanlar! Ölümü çiğnemeden bu kızlara elinizi dokunduramazsınız dedim. Önüme gelen ilk Fransız subayının üzerine atladım. Belindeki el bombasını alıp pimini çektim. Sonunu hatırlamıyorum. Altı subayın beşi ölmüş. Benimse kızlara doğru olan kısmım kalmış. Subaylara dönük olan tarafım bombanın etkisiyle bu hale gelmiş. Kendimi kaybetmişim. Benden akan kanlar orayı göle çevirmiş. Öldü diye beni atmışlar. Kızlardan kurtulan biri beni sırtında evine taşımış ve tedavi etmiş. Ben o kızın yüzünü hiç görmedim. Dedesiyle içeriye yiyecek ve ilaç gönderirdi. Ben önceleri baygınken, sonraları ise uyurken içeri girip tedavimi yapar veya ihtiyaçlarımı odaya yerleştirirmiş. İşte bu yüzden bana yılbaşı çavuşu derler. Ben muallimin evinde yılbaşı kutlanıyor diye söylenenleri duyunca önce inanmadım. Gelip şu Fransız müsveddesini elinde bardakta görünce beynimden vuruldum. Keşke muallimi böyle göreceğime öbür yanımda bombayla yok olsaydı dedim.
Ailemde kutladığım ilk ve son yılbaşım bu oldu diyor merhume Ayşe Gönen. Aradan kırk yıl geçti. Yılbaşı çavuşunun dedikleri aynen çıktı. Dün bir basit eğlence olayı, bugün tam bir Hristiyan yortusu haline geldi. Kesilen çamlar, altındaki hediyeler, su gibi içki tüketimi bunu anlatmıyor mu? Yılbaşı çavuşu, Müslüman kızlarımızın gavur erkeklerinin yılbaşı eğlencelerinde kullanılmasına mani olmak için vücudunun bir yarısını vermişti. Biz o kahraman gazinin çocukları, torunlarıyız. Onun vücudunun yarısını vererek mücadele ettiği eğlenceyi, şimdi bütün milli ve manevi duygulardan uzaklaşarak milletçe nasıl da içtenlikle kutluyoruz. Bizi affedecek misin kahraman yılbaşı çavuşu? Bizi affedecek misin? Affet ne olur. Affet. Merhume Ayşe Gönen.